Merhaba arkadaşlar, ben Hamza.
Ben de Esin, Yarının İzinde Podcast kanalına hoş geldiniz. Bugün sunum hakkında konuşacağız. Etkili bir sunum nedir, neden önemlidir? İster iş hayatında olsun sizden sunum isteyebilirler. İsterseniz bir hocanın ödevi olsun sizden sunum isteyebilirler. Eğer girişimciyseniz zaten sunum sizin hayatınızın bir parçası olacak. Biz işte burada bir etkili sunum nasıl yapılır, ön hazırlık çalışmaları nelerdir, sunumdaki heyecanımızı nasıl kontrol edebiliriz ve sunum slide içeriği ne tarzda olmalıdır, bunlar hakkında konuşacağız. Etkili bir sunum nasıl hazırlanır, bununla başlayalım.
Tabii ki öncelikle hedef kitle analiziyle başlamamız lazım arkadaşlar. Yani kime sunum yapıyoruz biz ona bakacağız. Bir ödev sunumu yapıyorsak hocanın isteklerine yönelik bu sunumu yapmamız gerekiyor. Veya işte iş modelimizi tanıtacaksak, bir yatırımcının karşısındaysak o zaman daha profesyonel bir çerçeveden sunumumuzu anlatmamız gerekiyor. Veya belki mesela bir arkadaşımıza bir konu, aklınızdaki bir düşünce hakkında bile bir sunum yapmak istiyor olabilirsiniz. O zaman mesela biraz daha rahat, böyle belki hatta o arkadaşınızı tanıyorsunuzdur. Onun daha iyi anlayacağı tarzda içerikler kullanarak sunum yapabilirsiniz. Ve sunum yaparken şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir sürü böyle hani yazılar, uzun uzun yazılar olmaması lazım. Yani daha çok görsel içerikler olacak sunumunuzda ve bu görsel içerikler üzerine sizin işte kendi konuşmanızla sunumunuzu karşı tarafa aktarmanız gerekiyor. Ve iyi bir sunum yapmak için arkadaşlar en önemli ve en iyi yapabileceğiniz şey bolca pratik yapmak aslında. Yani bir dakika sınırınız varsa, atıyorum 5 dakika içerisinde veya 10 dakika içerisinde bir sunum yapmanız gerekiyorsa evde veya işte ofisinizde işte imkanınız varsa çok fazla pratik yapmanız gerekiyor ki bu süre içerisinde hani kalmaya devam edebilin ve daha akıcı, daha böyle hoş bir şekilde konuşmanızı sürdürebilin diye. Onun dışında bu pratikleri yaparken şeye de dikkat etmemiz gerekiyor. Hani anlattığınız yerlerde işte şurayı, şu konuyu anlatıyorsanız o konu hakkında nasıl bir soru gelebilir karşı taraftan diye düşünüp bu soruları da kendinize hazırlıklayıp işte onun cevaplarınızı da kafanızda veya işte yazılı metne döküyorsanız burada bulunması gerekiyor ki hani sunum sırasında bir sürprizle karşılaşmayın. Bir de arkadaşlar bu etkili sunumda 10-20-30 kuralı var. Onu öğrenelim isterseniz.
10-20-30 kuralına baktığımızda aslında bu sayılar bir şeyi temsil ediyor. 10 tane slide sayfasını geçmeyecek. Yani bu hani kesin bir şey değil ama ona yakın olmalı. Çünkü sunum uzadıkça aslında biraz dikkat dağılıyor. Orada slide'de siz her şeyi anlatmanıza gerek yok. Önemli noktaları anlatmanız yeterli. 20 ise 20 dakikadan fazla olmaması gerekiyor. Tabii ki burada konuya, içeriğe, hitap edeceğiniz kitleye göre durum değişebilir. Ama genellikle insanlar uzadıkça bir şeyleri odak süreleri dağıtıyor. O yüzden kısa zamanda vermek istediğiniz mesajı vermek çok daha önemli. Bir de bu slide'ı 30 punto fontunda yapacaksınız. Yani uzaktan da okuyabilirler. Şimdi mesela bir konferansta siz sunum yapıyorsunuz. En uzaktaki kişinin de görebileceği bir boyutta olmalı. Böyle küçük küçük yazılar olmaması gerekiyor. Bu da böyle bir kural. Bu şekilde hazırlık kısmını bitirdik. Şimdi sunum sırasında nelere dikkat etmemiz gerektiğine bakalım.
Sunum sırasında arkadaşlar öncelikle beden dilinizi aktif şekilde kullanmanız gerekiyor. Burada jest ve mimiklerinizle işte vurgu yapmak istediğiniz kesimlerde elinizi, kolunuzu veya işte gözlerinizle bunu karşı tarafa etkilemeye çalışmanız gerekiyor. Aynı şekilde ses tonunuz da Bazı yerlerde işte altını çizeceğiniz yerlerde yükselip bazı yerlerde alçalması gerekiyor arkadaşlar. Yani burada ses tonunuz da önem arz ediyor. Onun dışında açık ve net konuşmanız gerekiyor. Çok fazla e diyerek veya böyle uzatma kalıpları kullanarak veya ağzınızda işte sözcükleri gevelememeniz gerekiyor. Sesiniz net bir şekilde duyulması gerekiyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde sunumunuzun illaki belli bir süresi vardır. Genelde yani yapılan her sunumlarda bir süre sınırı konuluyor. Bu zaman yönetimi konusunda buna riayet etmeniz gerekiyor. Çoğu sunumların başarılı olup olmamasında bu zaman kriterine uyma çok önemli husus olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Aynı şekilde sunum sırasında heyecanınızı da kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için aslında bazı teknikler var. Onları da size söyleyelim burada.
Öncelikle böyle çok fazla yerde göremeyeceğiniz bir tekniği vermek istiyorum size. O da sunumdan önce nabzınızı yükseltmek ve sunum sırasında o nabzınızın yavaşlamasını sağlamak. Yani mesela merdivenleri inip çıkabilirsiniz ya da işte bir koşu yapabilirsiniz, yerinizde zıplayabilirsiniz. Bu şekilde nabzınız yüksek olacak ve siz konuşmaya başladığınızda o önceki egzersize bağlı olarak bir nabız yavaşlaması yaşayacaksınız. O da sizin daha rahat konuşmanızı, yavaş konuşmanızı sağlar. Bir de yine daha bilindik bir taktik olan o da nefes egzersizleri yapmak. Düzenli olarak bunları yapabilirsiniz. Sunum öncesi son bir nefes egzersizi, son bir tekrarlar da alabilirsiniz. Bunlar heyecanınızı kontrol etmekte size yardımcı olacaktır.
Bölümün sonuna yaklaşırken eklemek istediğin başka şeyler var mı?
Tabii ki öncelikle sunumda sizden bağımsız olarak bazı sorunlar gelişebilir. Bu da işte teknik sorunlar. Bunlara karşı işte yanınızda bir kağıtta mesela sizin sunumunuzu anlatan bir kağıt olmalı. Ya da işte PowerPoint'in açılmadığı bilgisayarlar, ekranlar var. Bunun için sunumunuzun PDF'te bir yedeği olmalı. Hatta mümkünse sunum yapacağınız yeri önceden görmeniz, oradaki işte sistemler çalışıyor mu çalışmıyor mu bunlar hakkında bilgi sahibi olmanız size avantaj sağlar ve olası aksilikler karşısında hazır bulunmanızı sağlar. Aynı zamanda daha etkili bir sunum yapmak için hikaye anlatıcılığından faydalanabilirsiniz. Çünkü hikayeler hem daha akılda kalıcı oluyor hem de daha kişinin dinleyisini çekebiliyor. Yani onu daha çok oraya adapte edebiliyorsunuz. Aynı zamanda arada espriler yapın, işte konuşmacı dinleyicilerle konuşmaya çalışın. Onları da sunuma dahil ettiğinizde mümkünse belki evet hayır gibi böyle basit test sorularıyla oradaki kitlenin odağını, dikkatini daha çok kendinize çekebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bu bölüm birazcık kısa oldu ama kısa ve öz bir şekilde biz de size nasıl sunum yapılacağını kısa bir sesli sunumunu yapmış olduk diyelim. Yarının izinde kalmaya devam edin. Önümüzdeki bölümlerde tekrar görüşmek üzere.